Adıyaman Belediyesi olarak hafta sonu hafta içi demeden yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz. Birkaç gün önce duyurusunu yaptığımız ve özellikle on dört mahallemize içme suyu sağlayan içme suyu şebekemizdeki deplase işlemlerimiz konusunda ekiplerimiz sabahın saat altısından beri yoğun bir çalışmanın içerisindeler. Şu anda görüldüğü gibi burada çok büyük bir iş başardı ekiplerimiz. Yeni hattın eski hatla deplaselerini biz şu anda gerçekleştiriyoruz ve yeni hatlarımızı adım adım devreye sokacağız. Şehrimizin altyapısını yenileyeceğiz. Bundan sonra adım adım hattımızı yenilediğimiz mahallelerden vatandaşlarımızın içme suyu ihtiyacını karşılayacağız ve yıl sonuna doğru bu çalışmaların büyük bir kısmını tamamlamış olacağız. Görüldüğü gibi şehrin her tarafında çalışma var. Şehrin her tarafında belediyemizin izleri var. Çalışma arkadaşlarımızın gayreti var. Adıyaman'ımızı altyapısıyla, üst yapısıyla, yollarıyla yeniden ayağa kaldıracağız ve şehri yeniden inşa edeceğiz. Bu büyük özverili çalışma için sabahın altısından beri yoğun bir şekilde gayret gösteren ASKİM personelimize teşekkür ediyoruz. Bu süreçte göstermiş olduğunuz sabır, göstermiş olduğunuz dayanışma için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.